Barcelona, Başakşehir ile sözleşmesini fesheden Arda Turan'ın yeniden Camp Nou'ya dönüş ihtimalini tamamen ortadan kaldırdı. Süper Lig takımlarından Medipol Başakşehir ile sözleşmesini karşılıklı anlaşma yoluyla fesheden Arda Turan için Barcelona defteri de tamamen kapandı. Barcelona ile olan sözleşmesi iki bin yirmi Haziran'ında sona erecek olan Arda Turan'ın Başakşehir ile olan anlaşmasını feshetmesinin ardından Marca'da bir haber kaleme alan Ramiro Aldunate, Barcelona için sürpriz bir gelişme, Barcelona. Barcelona, Arda Turan'a kendine kulüp bul dedi. Barcelona'nın tek ihtimali de ortadan kaldırdı. Marca'da yer alan haberde şu ifadelere yer verildi. Arda Turan'ın Barcelona ile olan sözleşmesi sezon sonuna kadar devam etmesine rağmen Arda için Barcelona kapıları kapalı. Arda, futbol oynamaya devam etmek istiyorsa Barcelona'dan başka bir kulüp bulmak zorunda. Barcelonalı yetkililer de Arda opsiyonunu tamamen devre dışı bıraktı ve aldığımız bilgiler de yetkililer, Arda'ya kendine kulüp bul yönünde bir talimat verdiği şeklinde oldu. Arda için Türkiye'de bir opsiyon var. Da Galatasaray, ancak bu süreçte de bazı şartların oluşması gerekiyor. Arda Turan için en yakın opsiyon Galatasaray olarak gösterilse de sarı kırmızılı kulüpte yaşanan gelişmeler ve mevcut durumda hiç de elverişli bir ortamın olmadığının ipuçlarını veriyor. Transfere yaş yüzünden karşı olduğunu söyleyen Mustafa Cengiz'in asıl sıkıntısının ise kendisinden habersiz yapılan görüşmeler olduğu ve bu kulübün başkanı benim çıkışını yaptığı belirlendi.